Ya burada bir kalabalık var. Biz dedik bu kalabalık ne? Geldik ki iki tane yazık yavru köpeği bu torbaya koyup buraya için atmışlar, kanala ölüme terk etmişler. Hiç insanlık vicdanı yok mu? İtfaiye bildirdik, itfaiye geldi sağ olsun. Onlar da yardımcı oldu, hayvanları kurtardılar. Yani bu nasıl bir insanlık? Hiç mi hayvan sevgisi yok? Hiç mi insanlık kalmaz bu insanlarda? Yani bunlardan ne istiyor bu hayvanlardan ben anlamıyorum milleti. Yani bugün buna yapan yarın bize yapacak, başkasına yapacak. Ayıptır yani ya gerçekten şunu yani bir adam elini vicdanına atar, hiç Allah korkusu kalmamış bunlarda. Söyleyecek başka şey yok yani, ne bilelim ne diyecek şimdi biz bilmiyoruz ki.